Şimdi Mehmet Ali Güller, bütün bu söylenenlerle, konuşulanlarla ilgili mutlaka notlarınız vardır, değinecekleriniz vardır ama ben bir soruyla devam etmek istiyorum. O soruyu da yanıtlarsanız. Şimdi işte aslında konunun o kısmını daha fazla siz açmış oldunuz. Bir programatik, siyasal bir değişim, dönüşüm tartışması yok. Kişiler üzerinden yürüyor ve bu tartışmanın içerisindeki kişileri de dediniz ki ben birbirinden farklı görmüyorum. Yani onun için orada bir değişim olsa bile değişim olmamış olacak dediniz. Ama öbür taraftan mesela sizin yazar olduğunuz gazete Cumhuriyet Gazetesi de hayli haberini yaptı. Bu CHP'de değişim çağrıları kapsamında eski CHP Parti Meclisi üyesi Örsan Öymen'in öncülüğünde içinde Algan Hacaloğlu, Necla Arat, Nur Serter, Dilek Akıgün Yılmaz, Profesör Doktor Tolga Yarman, Türker Ertürk'le Utkan Güneş'in de olduğu CHP İlke ve Demokrasi Hareketi adı altında bir hareket de çıktı. Mesela onların vurgularına bakıyorum. Sizin yaptığınız vurgulara, yani en azından eleştirinin bir kısmına çok benziyor. Seçim sonuçları ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu açısından başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Başta laiklik olmak üzere bazı temel ilkeler parti yönetimi tarafından bertaraf edilmiştir. Halkçılık, devletçilik, sosyal demokrasi ve demokratik solculuk ilkeleri söylemde kalmıştır, pratiğe geçmemiştir diye. Hani sanki böyle kişiden daha çok bir CHP perspektifi üzerinden bir eleştiri varmış gibi görünüyor. Örneğin bu ilke ve demokrasi hareketi ve benzeri hareketler Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizin bahsettiğiniz politik ekseni olan bir değişim tartışmasında başlatır mı? Yoksa hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşit çeşit mutsuzları var ama etkili olan mutsuzlar bu kadrolar değil, işte öne çıkan işte Özgür Özel, İmamoğlu ve diğer şu an kamuoyunun daha göz önünde olan isimler mi? Onlar mı daha baskın olur?
Evet. Yani keşke başlatsa tabii bu tip sizin verdiğiniz örnekteki grupların dışında başka gruplar olduğunu da biliyorum. Onların da benzer çıkışları var. Çok fazla tabii yankı uyandırmıyor. Şimdi böyle ağır topların hangisinin koltuğa oturacağı tartışmasına kilitlendiği için bunlar Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de zaten çok tartışılmıyor. Belki Cumhuriyet Halk Partili olmayan bizler daha çok tartışmış <laughs> oluyoruz dışarıdan bu konuları. Oralarda bunlar pek tartışılmıyor. Şimdi az önce de Sayın Sanverdi, yanlış hatırlamıyorsam hani isimler konuşulurken de hani tam olarak ne isteniyor o da belli değil. Yani bir takım isim düzleminde değişim var ama ya Kemal Kılıçdaroğlu gitsin mi acaba tam bu formül, o da belli değil anlamında söyledi. Hakikaten de öyle. Yani biz bunu Bu bir Cumhuriyet Halk Partisi karakterine dönmüş durumda. Bunu altılı masa tartışmalarında da yaşadık. 6 ay boyunca aslında Kılıçdaroğlu adaydı ama aday değilmiş gibi yürüdü yürüdü gitti iş. Şimdi de aslında istenilen şey Kılıçdaroğlu'nun koltuğu bırakıp o koltuğa oturmak ama öyle formüle ediliyor ki bu, hani Kılıçdaroğlu'nun da sürece dahil olacağı bilmem ne, yani laflar yuvarlak, yani birinin çıkıp, mesele sadece isim değişikliği olsa bile birinin çıkıp ya oraya ben oturacağım ve ben burayı düzelteceğim deme kararlılığında bir irade sergileyebildiği yok.
Yani Mehmet Ali Güller, siz şunu mu söylüyorsunuz? Aslında bizim şu anda tanık olduğumuz tartışma ve çıkışlar, yani CHP'nin sembol çeşitli önde gelenlerinin yaptığı değişim çıkışları, kendilerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir iddiasından, bir liderlik iddiasından daha çok Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nu istifaya zorlama kampanyasıyla mı karşı karşıyayız?
Biraz öyle görünüyor. Yani şu anda çünkü ismi konuşulanların o koltuğa mevcut delege yapısıyla da Kılıçdaroğlu'ndan deyim yerindeyse el almadan oturma şanslarının da çok olmadığı için biraz böyle yürütmeye çalışıyorlar. Fakat burada da tabii Kılıçdaroğlu'nu tamam genel seçimleri kaybetme yaşatıyor partisini ama partisi içerisinde de genel başkanlığını sürdürebilme konusunda iyi bir taktisyen olduğunun hakkını vermemiz lazım.
Sayın Güller, bir şey sorabilir miyim?
Bu da
Yani bu arada Sayın Kılıçdaroğlu'nun değişmesi olarak anlıyorsunuz, onu söylüyorsunuz. Yani burada bir enteresanlık var. Sayın Kılıçdaroğlu'nun değişmesini talep etmenin dışında siz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimden neyi kastediyorsunuz? CHP mesela neyi değiştirecek? Kurucu parti, ilkeler ortada, Cumhuriyet'in ilkeleri ortada, anayasanın ilk dört madde. Yani ben onu anlamadım. Siz bu Kılıçdaroğlu ve diğerleri arasındaki bir genel başkanlık yarışı diyorsunuz. O zaman bize, yani en azından ben şunu anlamalıyım. Siz CHP'nin değişim talebinden, CHP ne olmalı? Sola mı kaymalı? CHP başka bir devrimci parti hüviyetine mi bürünmeli? Anlamadım. Sizin değişimden anladığınız ne?
keşke birinci bölümdeki sözlerimi dinleseydiniz, bence orada anlattım bunları.
Tamam.
Yani ekonomi politik dedim, dış politika dedim, sola açılma dedim. Orada söylemiştim, cevaplarını vermiştim. Şimdi tekrarlamayayım sizin için. Ama sorunun cevabına şuradan da devam ederek gidelim. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde isimlerin kendilerinin de irade göstererek bu değişimin sahibi olma durumu da yok. Bu meseleyi iyice kaygan bir zemine yaslamış durumda. Kılıçdaroğlu'nun da açık ki bunu bir fırsata çevirerek, bunu yerel seçimleri de bahane ederek oraya kadar taşıyıp zaman kazanma, o zaman kazanıldıktan sonra da zaten durum değişeceği için tekrar yürütme hedefinde olduğu anlaşılıyor. Bu konularda ben yani Kılıçdaroğlu'nu geldiği günden beri izlemeye çalışan bir gazeteci olarak iç politika, iç taktisyenlik bakımından da başarılı görüyorum, onu söyleyeyim. Yani Önder Sav'la ittifak kurup Baykal'ı tasfiye etmek ya da sonra Gürsel Tekin'le ittifak kurup Önder Sav'ı bu kez tasfiye etmek ya da ardından sonra Erdoğan Toprak'la ittifak kurup bu kez diğer grubu tasfiye etmek gibi içeride iç taktisyenlikte başarı sergiledi. Keşke bunları Türkiye genelindeki politikalara da <laughs> bir parça yürütebilseydi bugün başka bir noktada olurdu kuşkusuz. Evet, benim sizin sorunuza
Peki şöyle, şurada şu soruyu da sorarak Gülfem'e de geçeceğim biraz. Çünkü bu Meral Akşener'in açıklamalarıyla buradaki tartışmaları da birleştirmek istiyorum. Nihayetinde altılı masanın akıbetinin ne olduğu meselesini de tartışmak lazım. Çünkü nihayetinde bir seçim daha geliyor ve o yerel seçimde ittifaklı bir rekabetle ittifaksız bir rekabet arasındaki fark özelinde. Ama siz şimdi mesela isimler vererek dediniz ki çeşitli ittifaklar yaparak Kılıçdaroğlu kendisi parti içerisindeki konumunu güçlü tuttu diyerek bazı isimler verdiniz. Ama mesela bir yandan da örneğin Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu formül diye bir kavram da konuşuluyor. Şu an yani bu futbol dönemlerinde transfer şeyinde bir sürü futbolcunun ismi geçer, birçok aday olur ya. Bu dönemde de birçok ittifak ve formül gündeme geliyor. Örneğin gazeteci arkadaşımız İsmail Saymaz CHP kulislerinde konuşuluyor diye yazmış. Kılıçdaroğlu sonrası için Özel'in Genel Başkan, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı. Böyle bir işte Özgür Özel İmamoğlu ittifakıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni dönem başlatmak gibi ihtimaller konuşulabiliyor mu? Siz öyle bir nabız tutabiliyor musunuz?
doğrusu bende öyle bir bilgi yok. Yani bu yönüyle çok da takip etmiyorum zaten. Yani isim düzeyinde nasıl bir birliktelik görünüyor.
Çünkü diğerlerini takip ettiğiniz için oradan dedim acaba fikri takiple yeni denklemleri, yeni ittifakları da takip ediyor musunuz?
Yok, yani şu anki bu isimler yani her an değişebilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunlar, biz geçmiş dönemdeki bazı olayları da hatırlayın. Yani her an her şey çok sık değişebilir. Dolayısıyla böyle bir tahmin yürütmenin bile çok zor olduğu, hani bu tahminleri başka partilerde yürütmek daha kolaydır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu işleri çözümlemeye kalkmak kadar zor hiçbir şey yoktur. Hatırlayın yani Deniz Baykal'ın evinin önünde çadırlar kurulmuş. Toplantıya, ev toplantısına giriyor grup başkan vekili <laughs> olarak Kılıçdaroğlu ve kesinlikle aday olmayacağını söylüyordu mesela. Bir sabah döndü ve aday oldu. Yani her şey değişebilir. Dolayısıyla çok da şöyle olur diyebilme durumunda en azından ben değilim.